Kanka arkadaşsın görürsün.
Şuranın arkasında durayım da. Patron tanımıyorum hiçbirini bunları.
Biz kimse, kimse bir şey yapmayacağız kanka. Sadece dediğim gibi arkadaş bir şey konuşacağım dedi.
Söyle kanka, söyle.
Ben durdurmaya çalışıyorum sabahtan beri.
Söyle. He? Söyle, olsa izin verdim.
Tamam.
Söyle.
Zaten o ortam.
Ne oldu kanka?
Geldi. Kanka bak şimdi. Arkadaş he bak geldi.
Lan Arda oğlum biz adam mı öldürüyoruz amına koydum.
Kanka sen kendin söyle.
Kanka yanlış anlama, ben böyle YouTube videolar çekiyorum ya, herkese bulaşıyorum. Çok hasımım var ha, herkes beni öldürmeye çalışıyor.
<laughs> Ya. Yok oğlum ben seni sevdiğim için şey yaptım lan, peşine geldim o yüzden.
Ben seni tanımıyorum ki, sen beni nereden tanıyorsun?
Oğlum YouTube'dan tanıyorum, mal mısın? O iş
Ha Efe o gördün mü? Götüm kalktı. Ha reis eyvallah, bir götüm kalkmadı değil ha.
Clean. Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir. Ne demek lan?
Kayıttaydım ha şu an, sabahtandır kayıttayım amına.
O, tamam oğlum bak beni YouTube'a at ha, bizi dinle. <laughs> Oğlum.
Reis çok korktum biliyor musun? Herkese bulaşıyorum, ana bacı seviyorum ya. Çok korktum amına koyayım.
Lan yok oğlum ya, niye sıkak sana ya?
Sana kanka bak.
Sıksam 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 daha demin sıkardım.
Arkadaş
Ha tamam reis, bunu atarım ya.
At at. Oğlum dedim bu niye kaçıyor amına, bir şey yapmadım ki.
Ne bileyim kanka, öyle bir durdunuz ki derim derim kesin bu, bu Berke Karataşlar bir de sabahtandır ondan kaçıyorum bir de.
<laughs> Yok oğlum.
Bir de siz olduğunuz derim bunlar kesin arkadaş.
Yok oğlum deli misin ya? Ben daha Berke'yi tanımıyorum, şimdi tanıştık. Dedim Arda çok iyi videolar çekiyor lan, helal olsun sana amına.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
Mikrofona küfür etsene.
Sana mı küfür edeyim?
<laughs> Mikrofona lan, bana değil mikrofona.
He, yok kanka yok. Şu an etmeyeyim ya. Böyle onun ortamı lazım, anladın mı? Güzel olması için.
Aynen. Seviyorum seni.
Era
Kendine dikkat et. Bir şey oldu mu yaz bana.
Eyvallah kanka.
takılırız, sıkıntı yok.
Tamamdır kanka, hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz, atarsın bunu istersen.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Atacağım atacağım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Patron.